Herkese merhaba. Bu videomuzun konusu nokta belirleme tekniği, yani touch math. Bu teknik ile toplama işlemini nasıl yaparız? Daha önce sizlere onu anlatmıştık. Dilerseniz onu izleyebilirsiniz. Bu videomuzda ise touch math'in genel özelliklerinden bahsedeceğim. Touch math tekniği rakamların üzerine nokta yazılmasından ibaret bir tekniktir. Diyelim ki iki rakam varsa iki rakamına iki tane nokta çizilir. Eğer rakam 3 olsaydı 3 nokta çizmemiz gerekir. Rakam kadar nokta çizerek birey için ipucu oluşturuyoruz. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerini öğretirken bu tekniği kullanabiliriz. Yani 4 işlem becerisini geliştirmek için touch math tekniği ile ipucu oluşturabiliriz. İpucunun giderek azaltılmasıyla da birey 4 işlem becerisini bağımsız olarak yapmaya başlar. Ancak bu tekniği kullanmak için bazı becerilere sahip olmak gerekir. Bu becerileri de sizlere bir sonraki videomda anlatacağım. Herkese merhaba. Bu videomuzun konusu nokta belirleme tekniği. Bir önceki videomuzda nokta belirleme tekniğini uygulayabilmek için bazı becerilere sahip olunması gerektiğinden bahsetmiştik. Gelin bu videomuzda da o becerilere göz atalım. 1. Sözlü yönergeleri takip edebilme. 2. 1'den 10'a kadar ritmik olarak sayabilme. 3. 1 ile 10 arası rakamları okuyup yazabilme. 4. Noktaları rakamların üzerine nasıl koyulacağını bilme. 5. Noktaların kaç tane koyulacağını bilme. Eğer birey bu becerilere sahip ise artık nokta belirleme tekniğiyle 4 işlem becerisi kazandırılabilir. Eğer değilse nokta belirleme tekniğini uygulayabilmek için bu beceriler bireye kazandırılmalıdır.